Sen kendi hayatının başrolüsün Mustafa. Figüran olmayı kabul etme.
Sosyal medya yıkılıyor. Mustafa ve Meri aşkı mı geliyor? Kızılcık Şerbeti yine yaptı yapacağını. Geçtiğimiz akşam yayınlanan yeni bölümde öyle bir sahne vardı ki izleyenler ekran başında donup kaldı. Mustafa ve Meri arasında adeta elektrikler havada uçuştu. Yok artık dedirten bu anlar sosyal medyada fırtına etkisi yarattı. Herkesin dilinde aynı soru. Mustafa ile Meri olur mu? Bir yanda Nilay'ın bitmek bilmeyen tripleri, diğer yanda Mustafa'nın içten içe büyüyen yalnızlığı. Nilay ev alamadın diye Mustafa'yı pısırık ilan edince işleri iyice karıştı. Mustafa'nın kırık kalbi gecenin bir vakti mutfağa sürüklendi. Ama kaderin cilvesi mi dersiniz yoksa dizinin bilinçli bombası mı bilinmez, orada Meri ile karşılaştı.
Potansiyelinin farkına var ne olur. Ya onlar sana sen böyle birisin dediler diye böyle olma.
Ve işte o an Meri Mustafa'yı herkesin baktığı gibi değil, gönül gözüyle gördü. Evde, işte sürekli ezilen Mustafa'ya kendini değerli hissettiren tek kişi oldu.
Zaten kimin kime iyi geldiğini biz bilemeyiz.
O kısacık sohbet izleyicinin kalbinde bir yerlere dokundu. Hatta sosyal medya çılgına döndü. Yorumlar peş peşe geldi. Bu ikili harika olur. Meri Mustafa'nın yaralarını sarar. Yeni favori çiftimiz belli oldu. Peki şimdi ne olacak? Evli barklı Mustafa kalbinin sesini mi dinleyecek yoksa Meri ile arasında doğan bu çekimi bastıracak mı? Dizide neler olduğunu gördük. O yüzden asla olmaz demek zor. Ruhen şimdiden sahiplendik bile. Takipte kalın çünkü bu hikayenin sonu büyük olay çıkaracak.